Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için krem rengi bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Lastik uygulaması yapmadan modelimi öreceğim. İlmeklerimi oluşturduktan sonra bir sıra örgümün arka yüzünde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimizin ilmek sayısı 14 ve katları artı 4 artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Öncelikle ara modelimizi kuruyoruz. 4 ilmek üzerinde. Yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlmeklerimin yönü sola doğru olduğu için çevirmeme gerek kalmadan iki ilmeğin arasından geçiş yaparak eksiltme işlemimi yaptım. Ve yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Bu 4 ilmek üzerinde ara model uygulamamızı yapıyoruz. Ara modelimizi kuruyoruz. Devamında ters ilmekten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeğin arasından geçiş yaparak ilmeklerimi sola doğru kestim. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2, 4, 6, 8, 10 ilmek üzerinde bu işlemi yaptıktan sonra yine 4 ilmek üzerinde ara modelimizi uyguluyoruz. Bir sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeğimi aynı anda alarak sola doğru ilmeklerimi kestim ve yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Devamında 6 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeğimi aynı anda alarak sola doğru ilmeklerimi kestim ve yan yana 2 ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Yine ara modelimizi uyguluyoruz. Bir sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeğimi aynı anda alarak sola doğru ilmeklerimi kestim ve yanındaki ilmeği ters olarak, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. Örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve örgümüzün arka yüzünde arttırmış olduğumuz ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arttırdığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde modelimiz hep bu şekilde. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde örerek ilerleyecek. Modelimizi örgümüzün ön yüzünde şekillendiriyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada kesme işlemi yapmadan iki ilmeğimi çeviriyorum. Öncelikle sağa doğru kesme işlemimi yapıyorum. Sonrasında arttırma işlemimi yapıyorum. Zikzak bir şekilde ilerleyecek ara modelimiz. Arttırma işleminden sonra ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Ve devamında 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim ve ilmeklerimi sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeğimi aynı anda alarak sola doğru ilmeklerimi kestim. Ve bir sonraki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar ara modelimizdeki ilmeklerimizdeyiz ve ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi düz duran 2 ilmeğimi çevirdikten sonra ilmeklerimi sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım ve ters ilmeğimi ters olarak ördüm.
Devamında 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeklerimi çevirdim. 2 düz ilmeğimi çevirdikten sonra sağa doğru ilmeklerimi kestim ve arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırma işlemi yaptım ve 2 düz ilmeğimi aynı anda alarak sola doğru ilmeklerimi kestim ve düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine ara modelimizi kuruyoruz. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. İlmeklerimi çevirdikten sonra sağa doğru kestim. Arttırma işlemimi yaptım. Ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzünde bir önceki sırada ne yaptıysak aynı şekilde ilerliyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüp gelelim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Ara modelimizi yapıyoruz öncelikle. Arttırma işlemi yaptım ve iki düz ilmeğimi aynı anda alarak sola doğru kestim. Yanındaki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Devam ediyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeklerimi çevirdim ve sağa doğru kestim. Arttırma işlemimi yaptım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemimi yaptım. 2 ilmeğimi aynı anda alarak sola doğru ilmeklerimi kestim. Buradaki düz ilmeklerimizi bitirmiş olduk. Ara modelimizde ilk ilmeği ters olarak ördüm, ters ilmeğimi. Arttırma işlemi yaptım ve 2 ilmeğimi aynı anda aldım, sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamında yine 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm ve 2 ilmeğimi çevirdikten sonra ilmeklerimi sağa doğru kestim. Arttırma işlemimi yaptım. Arada 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırma işlemimi yaptım ve 2 düz ilmeğimi aynı anda aldım, sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemimi yaptım. 2 ilmeğimi aynı anda aldım, sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi yine nasıl görüyorsam aynı şekilde örüp sıramı tamamlıyorum.
Sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ara modelimizi kuruyoruz öncelikle. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdikten sonra ilmeklerimi sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım ve ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın bu şekilde. Yan yana 2 ilmeğimi düz olarak ördüm ve ilmeklerimi çevirdim. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemimi yaptım. Devamında diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar ara modelimizi yapıyoruz. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim, sağa doğru kestim. Arttırma işlemimi yaptım ve ilmeğimi ters olarak ördüm. Yan yana 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemimi yaptım ve devamında 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine ara modelimizi yapıyoruz. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 düz ilmeğimi çevirdim. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemi yaptım. Ters ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzünde düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Örgümün arka yüzündeki ilmeklerimi gördüğüm şekilde ördüm ve modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ara modelimizi yapıyoruz öncelikle. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru kestim. Ve ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeğimi düz olarak ördükten sonra bir düz ilmeğimden sonra ilmeklerimi çevirdim ve sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru kestim. Devamında 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm.
Tekrar ara modelimizdeyiz. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeğimi aldım, sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 düz ilmeğimi çevirdim. Sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemi yaptım. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeği aynı anda aldım. Sola doğru kestim ve 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine ara modelimizi yapıyoruz. Ters ilmeğimi ördüm. Arttırmamı yaptım. 2 düz ilmeği aynı anda aldım. Sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüp sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Aynı zamanda modelimizin son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada 2 ilmeğimi çevirdikten sonra sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemimi yaptım ve ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim, düz ilmeklerimi ve sağa doğru kestim. Bakın buradaki düz ilmeklerimizi de modelimizin son sırasında tamamlamış oluyoruz, bitirmiş oluyoruz kesme işlemi yaparak. Arttırma işlemi yaptım. İlmeklerimi sağa doğru kestikten sonra ve 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru kestim. 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar ara modelimizi yapıyoruz. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim ve sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemi yaptım ve ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 düz ilmeğimi çevirdim. İlmeklerimi sağa doğru kestim ve arttırma işlemimi yaptım. Arada 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemimi yaptım ve 2 ilmeğimi aynı anda alarak sola doğru kestim. Devamında 3 ilmeğimi düz olarak ördüm ve ara modelimizi yapıyoruz. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi çevirdim. İlmeklerimi sağa doğru kestim ve arttırma işlemi yaptıktan sonra ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Ve birinci modelimizi böylelikle tamamlamış olduk. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde örüyorum.
Sıramı tamamladım ve örgümün ön yüzündeyim. Modelimiz tamamladıktan sonra kendisini tekrar başa dönüyor ve birinci modeli tamamlamış olduk. Tekrar ilk sıraya geri dönüyoruz. İkinci modelin ilk sırasını da beraber kuralım istiyorum. Sonrasında aynı şekilde ilerleyecek. Birinci modeli nasıl kurduysak ikinci modelde aynı şekilde ilerleyecek. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve kenar ilmeğimi örmeden aldım. Öncelikle ara modelimizi kuruyoruz. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve iki düz ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamında düz ilmeklerimdeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelimizin ilk sırasında başlangıçta da yapmış olduğumuz gibi tekrar aynı şekilde ilerliyoruz. 6 düz ilmeğimden sonra arttırma işlemi yaptım ve 2 ilmeğimi aynı anda aldım, sola doğru kestim. Kalan 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Ara modelimizdeyiz. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve 2 düz ilmeğimi sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamında yine 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve 2 ilmeğimi aynı anda aldım. Sola doğru kestim. 2 düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine ara modelimizdeyiz. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. 2 ilmeğimi sola doğru kestim ve ters ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizi hep gördüğümüz şekilde örüyoruz. Arttırma ve eksiltme işlemlerimizi ise örgümüzün ön yüzünde yapıyoruz. İkinci modelimizin ilk sırasını da başlangıçta yapmış olduğumuz gibi tekrar beraber oluşturduk. Bu şekilde model kendisini tamamladıktan sonra başa dönerek ilerleyecek. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Büyük parça üzerinde modelimizin görüntüsü bu şekilde. Bakın ara modelimiz bu şekilde zikzak bir şekilde ilerliyor ve ajurlu olarak kurmuş olduğumuz modelimiz de aynı şekilde ilerliyor. Bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde dilediğiniz alanda dilediğiniz iplerle de çalışabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzü burası. Şöyle yakından ve farklı açılardan da bakalım.
Ve burası örgümüzün arka yüzü. Bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.